Genital liken sklerozis, genital bölgenin otoinflamatuar bir hastalığıdır. Böyle deyince hiçbir şey anlamadınız değil mi? Hadi başa saralım. Genital bölgede son yıllarda sıklıkla tekrarlayan kaşıntınız, kimi zaman yırtılmalar ve bazı alanlarda belki yapışıklıklarınız var. Bu durum belki günlük hayatınızı çok etkiliyor veya ilişkiye girerken canınızın yanmasına sebep oluyor. Ve hatta kimi zaman geceleri kaşıntıdan uyuyamaz hale geliyorsunuz ya da kaşıdıkça genital bölgedeki kanamalar ve yırtılmalar oluşmaya başladı. Ve ne yapacağınızı bilmiyorsunuz çünkü yaşadığınız şeyin ne olduğunu anlamış değilsiniz. Birkaç kere doktora başvurdunuz, genellikle enfeksiyon olduğu düşünüldü, kremler verildi, fitiller verildi, tedaviler verildi ama bir türlü geçmiyor. En sonunda sizden patoloji alındı, cildinizden bir örnek alındı ve tanısı koyuldu. Tanınız liken sklerozis. Liken sklerozis nedir? Aslında klasik olarak hani otoinflamatuar dedim ya, otoinflamatuar tam olarak şu demek. Yani bizde bir şey oluşuyor ama vücut kendi kendine de bunu yapıyor ama biz neden yaptığını bilmiyoruz demektir. Aynı Hashimoto gibi, aynı romatoid artrit gibi vücudun kendi dokusuna saldırmasıyla ortaya çıktığı düşünülen bir problemdir liken sklerozis. Evet, ciltte özellikle mukozada meydana gelir genital bölge söz konusu olduğunda ama herkes de farklı bir alanı tutabilir. Kiminde dış dudakları daha çok tutar, kiminde iç dudakları, kiminde klitoris etrafını tutar, kiminde vajinanın giriş kısmını. Kimi hastalarda çok ilerler ve dudakları birbirine yapıştırır. O kadar ki sadece idrar yap- yapacak bir delik kalır. Kiminde ise anüsün etrafını tutabilir ve e, büyük abdest yapma esnasında hastalara sıkıntı yaşatabilir. En çok e, karşımıza çıkan belirti kuruluk, kaşıntı, yırtılmalar ve kimi zaman ortaya çıkabilen yapışıklıklardır. Liken sklerozis neden olur diye tekrar soracak olursanız ben de tekrar aynı cevabı vereceğim. Aslında tam olarak bilmiyoruz. Ama biliyorsunuz ki fonksiyonel yaklaşımlarda bedendeki pek çok değişime vücut yanıt veriyor diye yorumluyoruz biz. Yani eğer hayatınızda ciddi bir stres kaynağı varsa ya da bedenin bütünü iyi değilse, işte ne bileyim bağırsak geçirgenliğiniz varsa ya da vitamin mineral değerlerinizde sıkıntılar varsa, yani epigenetik değişimler olduysa eğer negatif anlamda sizin kutunuzda bekleyen hastalık neyse, belki sedef, belki liken, belki romatoid artrit, belki Hashimoto. Eğer gerekli kötü koşulları sağlarsanız işte o hastalık karşınıza çıkıyor. Liken sklerozis aslında çok sık görülen bir hastalık ama nadir tanı alıyor. Çünkü çok fazla enfeksiyonlarla karışabiliyor ve çok fazla atlanabiliyor. Aslında yayınlara baktığımızda her on kadından birinde liken skleroz görüldüğü ortaya çıkmış. Kimi hastalarda erken yaşlarda görülebilirken ve hatta çocukluk çağı likenine bile rastlayabilirken Daha çok menopoz civarı ve menopozdan sonra görülmeye başladığında hastalarımızı izleyebiliyoruz. Klasik tedavilerde en sık kullanılan kortizollü kremlerdir. Kortizollü kremler neyi sağlar? İnflamasyonu baskılar, işte kaşıntıyı azaltır, hastanın idame edebilmesini sağlar ama hem kalıcı bir tedavi değildir hem de uzun vadede kortizol cildin yenilenmesini azalttığı için ciltte aşırı incelmeye sebep olur ve bir süre sonra cilt kendiliğinden daha da yırtılabilir, fragil hale gelir. Peki o zaman böylesinin nedenini nasılını bilmediğimiz ve nasıl yöneteceğini bilmediğimiz bir hastalık karşımızdayken ne yapabiliriz? İşte bu noktada karşımıza rejeneratif tedaviler ve bütüncül yaklaşımlar geliyor. Otoimmün hastalıklara nasıl yaklaştığımızı biliyorsunuz değil mi? Hepsine aynı düzlemde yaklaşıyoruz. Hani aynen fonksiyonel tıbbın sac ayağı gibi bakıyoruz. Yani önce zihni değerlendiriyoruz, bedeni değerlendiriyoruz ve bağırsağı değerlendiriyoruz. Liken sklerozis yaklaşımında da aynı otoimmün hastalıklar gibi hastalarımızın detaylı kan tetkiklerine bakıp eksiği gediği yerine koyuyoruz. Sonra antiinflamatuar olduğunu bildiğimiz omega üçlerden ve diğer desteklerden faydalanıyoruz. Bunun dışında eğer hastanın bağırsak problemleri çoksa bir fonksiyonel tıp diyetisyeni eşliğinde bunu antiinflamatuar diyet yaptırıyoruz. Çok önemli bir nokta daha var ki o da stres. Şunu dediğinizi duyar gibi mi? Hocam stressiz insan mı var? Çok üzgünüm ama eğer liken sklerozu kontrol altına almak istiyorsak bu stresi, bu üzüntüyü ciddiye almak zorundayız. Gerekirse psikolojik destek almaktan çekinmemeliyiz. Aksi halde liken sklerozun tedavisi için vulvaya ve vajinaya uygulayacağımız tedaviden alacağımız sonuç istediğimiz kadar iyi olmayabilir. Peki vulvaya ne yapacağız? Vajinaya ne yapacağız? Burada uygulanabilecek yeni rejeneratif tedaviler var mı? Evet, pek çok hastada uyguladığımız ve yeni çalışmalarla yavaş yavaş sonuçların da ortaya konmaya başladığı rejeneratif tedaviler var. Ve burada teknoloji tabii ki ön safhaya çıkıyor. Liken sklerozis tedavisinde ister vulvada, ister vajinada, ister perianal bölgede en sık lazerden faydalanıyoruz. Ama bu sefer vajinal lazerden farklı olarak farklı bir başlıkla ve farklı bir enerjide, jülde ve derinlikte faydalanıyoruz lazer cihazından. Ama sadece lazer değil, P R P'den de faydalanabiliyoruz eş zamanlı olarak. Özellikle ileri vakalarda hastanın kendi yağından elde ettiğimiz kök hücrelerle de ileri seviye bir tedavi uygulayabiliyoruz. Burada önemli olan basamaklı şekilde tedaviye başlamak ve hastanın vajinal ve vulvar tedavisini yaparken eş zamanlı diğer faktörleri de gözden kaçırmamak. Unutmayın ki her zaman en başarılı tedavi multisistemik olarak yaklaştığımız hastalarda meydana gelir. Liken sklerozis hastasıysanız lütfen umutsuzluğa kapılmayın. Teknoloji her geçen gün ilerliyor ve bütüncül yaklaşımlarla pek çok hastalığa artık çare olunuyor.